Eyle ya Rabbi.
طريق مستقيم.
Hoş geldiniz. Daha duruyor çocuk.
Yani anlattı, depremde öldü.
Seviyorum. Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Sen benim her şeyim.
Anladım. Neredeydi iş yeriniz?
Ben bir isteğim var.
Söyle.
Bilmiyorum.
Söyle.
Ben kaleciyim de eldivenim yırtık. Bana
Eldiven. Bir kaleci eldiveni ayarlayayım. Geldim. Ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Merhaba. Benim adım Ahmet Aras. Ben
Sizi sordum az önce. Nasıl gidiyor?
Depremin ikinci yıl dönümü münasebetiyle dün altı Şubat iki bin yirmi beş Arsuz'da çalışmalarımıza başladık. Arsuz'da biz iki bin yirmi üçün yedi Şubat'ında ilk bulunmuştuk ve orada bir konteyner kente giden bir süreç oldu. İlk gittiğimizde öncelikle vatandaşlarımıza arama kurtarma desteği vermiştik. Sonra arkasından insani yardımlara devam ettik. O dönem herkesin büyük bir teveccühüyle beraber herkes e, bütün dişinden tırnağından arttırdığı her şeyi gönderdi ve e, çok büyük bir destek sağlamıştık o dönem. Sonra o konteyner kente dönüştü ve bugün konteyner kentimizde yaklaşık bin beş yüz kişilik bir alan yarattık. Aynı zamanda Malatya'ya da gitmiştik o zaman. Malatya'da da yine e, hem bir aşevi hem arkasından konteyner desteğimiz olmuştu. Yani yaklaşık kırk konteynerlik yine bir destek sağlamıştık o bölgeye de. Şimdi iki yıl sonra biz tekrar geldiğimizde hem Arsuz'dan hem yine Hatay'dan bütün kardeşlerimize, dostlarımızla burada tekrar kucaklaştık. Aşımızı paylaştık, dualarımızı paylaştık. Allah bir daha böyle acıları milletimize, vatanımıza göstermesin istiyoruz. Ee, ve bugün Sayın Genel Başkanımız da katıldı bizim e, buradaki yemeğimize ve mevlüdümüze. E, hep birlikte iki yıl önce kaybettiğimiz canlarımızı andık.
Ben Aylin Köse, Hatay'da bulunuyorum. Ee, Muğla ekibinden çok teşekkür ediyoruz Muğla ekibine. Her şekilde, her konuda bize destek çıktılar diye, bugünümüze destek oldular diye. Çok zor enkazların altından çıktık. Evlerimiz, her şeylerimiz gitti. Konteyner kentte yaşamakta olmamıza rağmen bize bu desteği verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çocuklarımıza sevincine destek olduğunuz için, etkinliklerinizden, ilginizden dolayı her şekilde çok teşekkür ediyoruz.
Adım Eylül, soyadım Köse.
Ee, bu etkinliği yapan Muğla ekibine çok teşekkür ediyoruz. Bugün bayağı eğlenceli geçti günümüz. Ee, böyle etkinlikleri hazırlamanız, oyunlar oynamanız çok iyiydi. Size ay, elinize, emeğinize sağlık. Çok teşekkürler.
E, merhabalar, adım Hiba Dasuki. E, sizin sayenizde bütün çocuklar mutlu oldu. Evet, bazen kötü anlar yaşadık ama onları siz unutturdunuz bize. Emeğinize sağlık. Teşekkür ederiz.
Adım Eyvina Köse. Muğla ekibine çok teşekkür ederim. Yani bize yaşatmadığımız günleri siz çok güzel yaşattınız.
İsmim Yağmur, soyadım Zeytineli. E, deprem olduğunda e, korktum e, ve çok etkilendik. Halen toparlanıyoruz biraz. E, yardım ediyorlar Allah'tan. E, ama biraz daha toparlanıyoruz. İnşallah toparlanırız. E, evler olur, evlere gideriz inşallah.
Ne?
Ee, benim ismim Fatma Nur. altıncı sınıfım Gözcüler Ortaokulu'nda okuyorum. Ve e, bu altı Şubat ilgili bir şey söylemek istiyorum. Ben altı Şubat'tan e, ilk deprem olduğunda korkmuştuk. Çünkü e, en büyük deprem ve felaket fay hattından dolayı şey olmuştuk. E, bundan dolayı bize yardım eden ve her ülkeye yardım eden için çok teşekkür ediyoruz sevgilerimizle.
Ben Orhan Subaşı. Ee, Ahmet Başkanım, size çok teşekkür ediyoruz. Ee, bugün bize ikramlar ve ikram sundunuz ve çok teşekkürler. Bugün çok eğlendik, top oynadık. Teşekkürler.
Evet. Merhaba, ben Cemile Subaşı. Konteyner kentten kalıyoruz. Allah bizim devletimizden razı olsun. Şu an ayağa kalkmaya çalışıyoruz. Toparlamadık ama onlar sayesinde toparladık. Çocuklar bayağı eğlendi. Her şey için herkese teşekkür ederim. Emek verenlere.
Dur dur tamam.
Merhaba, adım Tülay, soyadım Tutar. Ee, Muğla Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Bizi eğlendirdiler ve e, çok güzel etkinlikler yaptılar. Ve bize çok güzel hediyeler verdiler.
Süheyla Çoğun. Benim evde iki tane engelim var. Biz buradan çıkarsak nereye gideceğiz? Ne yapacağız bilmiyorum. Bir oğlum evli, bir be- oğlum bekar. Engelli bir oğlum var, hiç görmüyor. Şu an buradayız. Çıkarsak biz nereye gideceğiz? Engelli maaşıyla yaşıyorum. Ee, Antep'e gitmek zorundayım ama gidemiyorum. Bir yol kirası buradan oraya beş milyar, geliş beş milyar, on milyar. Bilmiyorum ne yapacağız. Mesela oraya gidip de bir, bir çocuk, mesela bir gün gittim bir çay içme, içirmesi bile oğlumun çok mutlu oldu. Bir çay içmek bile benim oğlumu çok mutlu etti.
Bugün gittiniz mi?
Evet.
Gittiniz mi?
Gittim, oğlumu da götürdüm. Çay içti, orada geldi. O bile benim oğlumu çok çok mutlu etti.